Bugün size postacı sunumunu anlatacağım. Bu postacılar mektup verer, gazete verer, lazım olan şeyleri getirir, evlere ulaştırır. Ayrıca bayan postacımız da var.
Eskiden bayan postacılar var mıydı Umut?
Vardı.
Çok eskilerde, ilk zamanlarda bayan postacı var mıydı?
Bilmiyorum, annem söylemiyor.
Tamam. Eskiden arkadaşlar bayan postacılar yoktu.
Evet.
Ama şimdi yeni yeni böyle bayan postacılar olmaya başladı. Bir de eskiden nasıl insanlar haberleşiyorlardı? Umut?
Mektupla.
Mektupla. Eskiden peki neden mektupla haberleşiyorlardı?
Çünkü telefon olmadığı için.
Çünkü telefon yoktu arkadaşlar. Birbirlerine insanlar ulaşabilmek için mektupları kullanıyorlardı. Evet, devam edelim.
Bu Kemal Sunal.
Kemal Sunal'ın hangi filmi bu? Postacı. Postacı olduğu bir film değil mi?
Postacı. Film yaptırmıştı.
Tamam. Hı hı. Buna geçelim.
Postacı geliyor, selam veriyor.
Onu şöyle söyleyelim mi Umut'cum? Arkadaşlarıma dönerek arkadaşlarımla hep beraber söyleyelim. Bak Postacı şarkısı. Hadi bakalım. 1, 2, 3.
Bak postacı geliyor, selam veriyor.
Bak postacı geliyor, selam veriyor. Herkes ona bakıyor, merak ediyor.
Merak ediyor.
Çok teşekkür ederiz postacı sana.
Postacı sana çok sevinçli getirdin bana.
Pek sevinçli haberler getirdin bana. Bugün yalnız bu kadar darılmayınız. Yarın yine gelirim, hoşça kalınız.
Ay, bu arada Kemal Sunal postacıya yarışı yapmıştı.
Tamam. Peki. Arkadaşlar bitirdin mi Umut'cum?
Evet.
Tamam arkadaşlar, alkışlayalım arkadaşlar.